Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu hafta sonunda İzmir'deydi. Ee, çeşitli görüşmeler yaptı ve
Bu arada tutanaklarla ilgili şey gelmiş Refik Bey. Şöyle diyor, e, tutanaklar e, tesisat projesinden farklı tesisat yapıldığı için diye yazıyormuş.
komik değil mi?
Yani koca binayı dikmiş adam. Yani düşünebiliyor musun? yüz otuz e, metrekare ya da yüz elli metrekare yedi tane fazla villa yapmış. E, mühürleme gerekçesini yani e, mesela e, yani on üç e,
Yani tesisat projesi yanlış e, çizilmiş, e, olguda farklı e, yapılmış diye e, mühürlediklerini söylüyorlar değil mi?
evet.
Yani o kadar komik ki. Siz sekiz tane villa yapacaksınız oraya tarım arazisine. Onun için e, mühürlemeyeceksiniz. Sadece tesisat projesi yanlış diye mühürleyeceksiniz. Kimi kandırıyorsunuz?
Vallahi o Çamlıca'daki herkes boşan bunu konuşuyor.
Evet.
Yani herhalde sanıyorum muhtara şey yapıyor, tebligat yapılıyor diye biliyorum ben.
Hı hı.
Muhtara tebligat yapılmıştır yani o bölgede. Ya muhtemelen bu elden ele dolaşıyordur şu an.
Evet.
Yani şaka gibi. En son şeyde de gördüm <clears throat> Sayın Başkan'ı.
Valla.
Daha önceki Kılıçdaroğlu'nun e, açılışlarında ya da Genel Başkan'ın İzmir ziyaretinde hep önde yürüdü. Baktım duvar diplerinde falan oturuyor. Herhalde bu şeyin etkisi olmuştur yani diye düşünüyorum yani. Arka sıralarda pek gözükmek istemiyor başkan.
Evet.
Ama gülerek çektiği fotoğraflar halen devam ediyor gülmeye. İnşallah e, bir suçu günahı yoktur. Bu işten aklanır.
Evet, hep güler.
Hep güler. Evet.
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı e, İzmir ziyaretinin e, sonuçlarını e, konuşacağız demiştik. E, üç aşamalı geçti e, bu şey. İlkinde Büyükşehir Belediyesi bir sunum yaptı e, Genel Başkan'a. E, daha sonra Sayın Kılıçdaroğlu e, halkla e, bir araya geldi, çiftçilerle bir araya geldi. E, onunla da ilgili konuşacaklarımız var. E, siz Sayın Soyer'in e, etkisini bu ziyarete nasıl görüyorsunuz?
Şimdi e, tabii Genel Başkan bir kere şunu söyleyeyim. E, İzmir'de e, yap, bu kadar çok ziyaret yaptı. E, hatırlayalım. E, İlk İzmir ziyaretlerinde, yani Tunç Soyer seçildikten sonra ziyaretlerinde sürekli belediyeleri e, halka şikayet eden, e, şey, genel başkana şikayet eden bir halk vardı.
Evet.
Bir sokağa indiğinde genel başkan iki üç defa e, bunlar aşırı. Hatta AK Parti bu malzemeyi çok iyi kullandı.
Evet.
Yani sokaktaki vatandaşların şikayetlerini kendi belediye başkanlarının e, şikayet ediyor. Ama bu, bu kez hani böyle genel başkan e, Sayın Kılıçdaroğlu e, neredeyse e, bütün katıldığı bütün programlarda hakikaten hem çok ses getirdi e, İzmir ziyareti, e, hem de vatandaş tarafından çok ciddi kabul gördü.
Evet.
E, tabii üye kayıt, e, üye katılım töreninin açıkçası e, genel başkanın çok hoşuna gitmediği, e, en azından genel başkana yakın isimler yaptığımız istişarelerde, genel merkez yöneticileri yaptığımız istişarede onun bir fiyasko olduğunu e,
Hı hı. O bir fiyaskoydu bence. Evet. O da il başkanlığının başarısızlığı gene. Yani e, onu da eleştirdiğini biliyoruz, duyuyoruz en azından.
hı hı. Ya şimdi, şimdi bu tip organizasyonlarda aslında e, İzmir gibi bir yerde, şimdi bunu Konya'da yaparsın, Kayseri'de yaparsın, Çorum'da yaparsın.
Evet.
Yani üye kayıtları partiye e, gelen e, diğer siyasi şeylerde psikolojik bir savaş olarak bunu görebilirsin.
Bir güç gösterisidir o aynı zamanda. Evet. Evet.
Ama İzmir'de hani e, yaklaşık yirmi yıldır, yirmi beş yıldır İzmir'de iktidar olmuş bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, hani burada hani çok böyle şey, hani üye kaydının, üye sayısının çok önemi yoktur aslında.
Beş buçuk milyonluk e, nüfusu olan bir elbette.
Yani C H P burada e, atıyorum diyelim ki dört buçuk milyon kentte iki milyon oy alıyor. Ama bakın yüz elli bin seçmeni var. Şey, yüz elli bin üyesi var.
Evet.
Şimdi dolayısıyla burada yani parti üye, üye olmak, üye sayısını arttırmak çok bir anlam ifade etmiyor. Çünkü C H P'nin çok güçlü olduğu bir yer burası. Dolayısıyla e, bu tip güç gösterilerini yapmak için yani ben bunun il başkanının e, önümüzdeki süreçte milletvekili seçimi öncesi e, partinin genel başkanına e, bir e, şey olarak sunduğunu düşünüyorum. Kendisi açısından bir prestij hikayesi olarak sunduğunu düşünüyorum ama e, ya şey olmadı.
Ama çok bir karşılığı olmadı ama bu.
Bir video vardı bugün aslında bence C H P örgütünün, C H P örgütlerinin içinde bulunduğu rekabetin e, ben iyiyim, ben çok daha iyiyim, ben daha daha iyiyim dediği e, rekabetin geldiği noktayı gösterelim ve e, biliyorsun özellikle ulusal medyada ve e, şeyle ilgili e, var mı e, sevgili yönetmenim? Onu bir verelim, hani iç, o rekabetin geldiği yeri göstermek adına üzerine konuşmak lazım.
Olur.
Evet, telefon. Aynen. Aynen. M H P'li bir şeyimiz varmış ya.
Başkanım merhaba. Nasılsınız? Çok şükür Allah'a emanet olun. Ne var ne yok?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Övünç abi burada zaten yabancı değil o bizden. Vallahi başkanım artık gelin de bizi kurtarın ya. Bak M H P'deyim, yönetimdeyim de ama gelin artık kurtarın. İnancın olsun artık bitti ülke ya, bu kadar olmaz ya.
Merhabalar, nasılsınız? Teşekkür ederim. Fıstık nasılsın? Asıl ben ona selam vereceğim. Teşekkür var mı? Üçüncü sınıf. Ha, oo.
Vallahi inşallah hayırlısı.
Çok iyi hepsi ya. Müthiş, müthiş.
Güzel.
Evet.
E, bu Torbalı'da e, Güven Kotan diye bir vatandaş, esnaf, e, ilçe başkanı, e, Torbalı ilçe başkanı, e, yanında işte iki genel başkan yardımcısı var.
Hı hı.
Genel başkan yardımcısıyla işte genel başkanı telefon açıyor.
Evet.
Efendim diyor, bir vatandaş var diyor, işte il, M H P il başkan yardımcısı var ya da ilçe yöneticisi diyor.
Hı hı.
Veriyorlar. Vatandaş diyor, genel başkanım gel bizi kurtar bilmem ne falan filan.
Hı hı.
İşte e, bir farklılık yaratmaya çalışıyorlar. Şimdi Övünç Demir e, biliyorsunuz geçen dönem Torbalı'da e, şeyle atanan, e, atanan fakat M Y K tarafından atanan, daha sonra parti meclisi tarafından e, yeniden e, görevden alınıp yerine e, şu, rahmetli İsmail Başkan'ın e, geldiği isimdi. Daha sonra da ilçe başkanı olmak için çok çaba sarf etti.
Evet.
Ve e, aslında oradaki bütün yapıya karşı seçimi kazandı. Genç de bir isim. E, zaman zaman benim çok eleştirdiğim isimlerin başından geliyor. E, ama işte hani e, şey, şeyle ilgili konuştuğumda, insanlarla ilgili konuştuğumda işte insan aklına şu geliyor. Şimdi bazı insanlar vardır böyle nereye koyarsanız koyun o koltuğa oturmaz ya, sığmaz yani.
Evet.
E, Övünç Demir de aslında böyle bir adam. Yani nereye koyarsan olmuyor yani.
Hı hı.
İşte e, belediye başkanlığına getirdiğiniz örgüt tutmadı, olmadı. İşte ilçe başkanlığına geldiniz, işte seçimi kazandınız yine olmuyor.
Hı hı.
Yani popülist siyaset yaparak, yani popülist siyaset yaparak e, C H P örgütlerine e, hani böyle mesajlar vererek tutmuyor.
Ne yaparsanız yapın olmuyor bazen. Evet.
Yani insanlar sizi benimsemediğinde, sevmediğinde e, o doku tutmuyor. Şimdi seçimi kazandı. İlçe kongre seçimini neden kazandı? İşte oradaki yapının iki farklı aday çıkararak e, çıkarmasından sonra seçimi kazandı. E tamam, geldiniz ilçe başkanlığı koltuğuna oturdunuz. Şimdi bundan sonra yapmanız gereken ne? Şimdi ilçe başkanlığının birinci görevi nedir? Örgütleri dinamik tutmak. İşte örgütleri orada işte e, hareketli bir şekilde tutarak seçim seçimi hazırlamak.
Evet.
E şimdi buradaki herkes şunu biliyor ki Övünç Demir belediye başkanı olmak istiyor.
Evet.
Yani işte hemen genel seçimlerden sonra ya da yerel seçimlere yakın bir zamanda istifa edip belediye başkanı adayı olmak istiyor.
Evet.
Bu, bu süreçte de işte elinde örgütü tutup e, işte kendince e, orada bir avantaj sağlamak istiyor.
Evet.
Ama hani şimdi burada da Genel başkan gelmiş buraya. Genel başkan buraya İzmir'e gelirken İzmir programında çok daha başka, çok daha büyük programlar var. İşte ne oldu? Hatırlayalım. İşte tarımla ilgili insanların dertlerini dinledi, dikkat çekti mesela.
Evet.
Birçok ulusal medyada bu konuşuldu. Tarım Bakanlığı cevap vermek zorunda kaldı.
Evet.
Genel başkan, değil mi?
Evet.
Şimdi dolayısıyla e, bu kadar e, hani ülkede bulunan zamların, e, çiftçinin içinde bulunduğu durumun, tarımın içine için geldiği durumu anlattı. Birçok yerden Büyükşehir Belediyesi hem il başkanlığının ortak düzenlediği birçok panelde e, bunlara çok dikkat çekildi. İşte enflasyona dikkat çekildi, yoksulluğa dikkat çekildi.
Evet.
Şimdi bütün bunları konuşurken sadece işin şov peşinde koşup sadece e, kendisini genel başkanın hafızasına tıklatmak için e, yalan üzerine kurgu kurmak C H P'nin içinde bulunduğu durumu. Şimdi bugün İzmir'de insanlar neyi konuşuyor muhalefet? Diyor ki efendim diyor bak diyor kurmaca yaptılar diyor. İlçe yöneticisi olmayan, yani siyasi kimliği olmayan biri üzerinden e, kurgu, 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 kurgu kurup işte kendilerine siyasi bir rant elde etmek için e, bir kurgu yaptılar.
İlçe yöneticisiymiş gibi, evet. Hı hı.
Yani halkı kandırdılar. Bunu nerede yaptılar? C H P'nin güçlü olduğu yerde, Büyükşehir'i kazandığı yerde, belediyeyi kazandığı Torbalı'da yaptılar.
Evet.
Şimdi C H P'nin buna burada ihtiyacı var mı? Yok.
Yok.
E şimdi bütün her konuştuğunda C H P'nin genel başkanı e, AK Parti için ne diyor? Tarım ölmüş, mazot otuz lira olmuş, ülkede yoksulluk var. Siz hala kurgu peşindesiniz, hayal kuruyorsunuz diyor.
Hı hı.
Başka bir yerde yaşıyorsunuz. Şimdi C H P'nin bu kadar güçlü olduğu bir, yer, bir yerde, bu kadar e, hani yıllardır seçmenin teveccühünü almış olduğu bir yerde buna ihtiyacı var mı?
Lüzumsuz şeylerle uğraşıyorlar.
Lüzumsuz değil Refik Bey. İşte hile katıyorlar oyuna.
Evet.
Yani şimdi Torbalı ilçe başkanı hile katıyor oyuna. Kendine avantaj sağlay- sağlamak için.
Hı hı.
Bu doğru değil. Şimdi bunun bedelini kim, kim ödüyor? C H P ödüyor.
Evet.
Ne diyor bugün Torbalı ilçe başkanının açıklaması var. Kurgu kurarak diyor vatandaşı kandırıyorsunuz diyor. Oyun oynuyorsunuz diyor. Vatandaş üzerinden diyor yalan yanlış e, konuşuyorsunuz diyor. Şimdi bunu şimdi bunda C H P Genel Başkanı'nın günahı ne? Niye alet ediyorsunuz Kemal Kılıçdaroğlu'nu buna? Şimdi bunu bunu e, Kemal Kılıçdaroğlu'nu sadece kendi siyasi emelini, sadece si- siyasi geleceğine alet eden bir ilçe başkanından bir şey bekleyebilir misiniz?
Bugün e, Sayın Deniz Yücel de eleştirmiş galiba e, sabah katıldığı bir yayında. Öyle diyor, öyle söylüyordu arkadaşlar.
Hı hı. Deniz Yücel niye eleştiriyor? Kendi paçasını kurtarmak için eleştiriyor.
Hı hı.
Çünkü o koltuğa oturmasının temel sebebi Deniz Yücel.
Şimdi eleştiriyorum da. E bu koltuğa seni oturttun. Torbalı'dan seni o kadar uyardılar. Biz burada yayınlarda konuştuk, ettik.
Evet.
E geldiği nokta bu.
Ya Deniz Yücel'in e, getirdiği ilçe başkanlarından sekiz tanesini değiştirmiş zaten Deniz Yücel. Yani e, neresini tutsanız elinizde kalıyor.
Şimdi bu kadar e, örgütte başarısız olmuş. Biz niye eleştiriyoruz Deniz Yücel'i burada?
Hı hı.
Niye olmaz diyoruz? Şimdi bu, bu, bu kadar örgütleri, örgütleri başarısız e, yönetmiş, örgüt içerisinde bütün dinamizmi bitirmiş, sokakta bir tane C H P'li kalmamış ya.
Evet.
Parti aidiyeti bitmiş. Partinin geleneğini yok etmiş. Bir il başkanı bu.
Evet.
Şimdi işte sen başarılı olmazsan, sokakta adam çalışmazsa işte senin ilçe başkanı böyle uyduruk kuyduruktan, yalandan dolandan genel başkanın arkasından dolanarak kendini avantaj sağlamaya çalışır.
Evet.
E bunun niye şey yapıyorsun? Hakan Tire ilçe başkanı bir paylaşım yaptığı görevden aldı. Ya senin genel başkanına kurgu yapan adamı niye tutuyorsun? Alsın. Bugün sabahtan görevden alması gerekmez mi? Bir genel başkanı yalan söyleyen, bir genel başkana bak bir genel başkana, bir genel başkanı kandıran, onun arkasından dolanarak iki e, genel başkan yardımcısını bu işe alet eden bir ilçe başkanını niye görevden almıyorsun?
Evet, o, o kadar feveran edeceğine görevden alsın tabii.
Bir paylaşım yaptı diye Tire ilçe başkanı görevden aldın.
Evet.
Niye almıyorsun bu kadar kurgu, bu kadar düzmece yapan bir ilçe başkanını? Genel başkanını e, bu yalana alet eden bir ilçe başkanını niye görevde tutuyorsun kardeşim sen?
Hı hı.
Al görevden. Çıkıp onu yayında eleştirmeyeceksin. Görevden alacaksın. Gereğini yapacaksın.
Evet. Hayır, yayında eleştirsen.
Siyasette, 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 bak siyasette güven çok önemli. Kendi genel başkanına yalan söyleyen bir ilçe başkanını halk nasıl inanacak? Alacaksın görevden.
Evet.
Eğer görevden almıyorsan bu suça sen de ortaksın, kusura bakma.
Evet.
O yüzden de
Çünkü o genel başkanı siz ilde sen, e, ilçede de o adam e, temsil ediyor. İlçe başkanı temsil ediyor.
evet.
İlde de sen temsil ediyorsun.
Ama genel başkana yalan söyletiyorlar.
Evet.
Telefonunu eli veriyor. Eline telefonu veriyorlar. E M H P'li bir ilçe başkanı yardımcısı efendim. Sayın Genel Başkan gelin beni kurtarın. Şimdi sokaktaki bir adam bunu söyleyince genel başkana bir etkisi yok da illaki siyasi kimliği olan biri söyleyince mi etkisi olacak?
Ki onda gerçek olmadığını söylüyorsunuz.
Ya çıktı ortaya herifin M H P açıklama yaptı.
Evet.
Bizim yönetim kurulu üyemiz falan değil dedi yani.
Evet.
E şimdi bunu söyleyen bir e, bu, bu, bu gerçek olmayan bir şeyle kendi genel başkanını kandırmaya çalışan bir ilçe başkanına bundan sonra sokaktaki delege nasıl güvenecek? He? Vatandaş nasıl güvenecek onun doğru söylediğine?
Evet.
Sen inanır mısın?
İnanmam tabii canım.
Şimdi ben vatandaşım, oy vereceğim. Sen ilçe başkanısın, geliyorsun bana yalan söyleyerek gidiyorsun yani. Sonra ben bunun yalan olduğunu öğreniyorum. Sen buna inanır mısın?
Hayır, o partiye oy vermem bir daha.
E şimdi bunu yapmış bir ilçe başkanı niye tutuyorsun görevde?
Evet.
Alsana kardeşim görevden bu adamı. Bu adamı almıyorsun. E ondan sonra oturup da yok yayına gittim, yok şöyle, yok yanlış, yok. Geç onu.
Hı hı.
Siyasette e, yalanın, iftiranın ya da sadakatsizliğin affı olmaz. Alacaksın görevden.
Evet, sevgili Deniz Yücel'e buradan çağrımız görevini yapması, gereğini yapması.
Yapsın.
Evet.
Gereğini yapması lazım. Gereğini yapmazsa bu suça da ortak olur. İkincisi de e, Tunç Soyer açısından pencere bu şeyi söylemek lazım. E, nasıl ki geçmiş e, genel başkan ziyaretlerinde biz burada Tunç Soyer eleştirildiğinde, e, Büyükşehir Belediyesi eleştirildiğinde burada acımasız eleştirdiysek, şimdi bugün de hakkını vermek lazım Refik Bey.
Evet.
Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer e, yaklaşık dört aydır, beş aydır artık İzmir'de varlığını hissettiriyor.
Evet.
Sokağa indiğinde vatandaşın e, Tunç Soyer'e karşı bir teveccühü var.
Hı hı.
E, Genel Başkan buraya geldiğinde Tunç Soyer'in yaptığı işlerle ilgili vatandaşların e,
Vatandaştaki karşılığını görerek memnun oluyor.
karşılığını görüyor ve dolayısıyla ayrılırken buradan Tunç Soyer e, hem anlattığı tarım projeleri hem Genel Başkan yaptığı sunumda da e, gerçekten Genel Başkan çok e, keyifli olduğu, çok e, hoşnut olduğu ve İzmir'den çok keyifli ayrıldığını söyleyebilirim.
Evet. Evet.
E, sen senin yanında da konuştuk. Bir genel başkan yardımcısıyla e, sadece genel başkanın bu üye katılımı ile ilgili e, bir hoşnutsuzluğu, rahatsızlığı oldu ve bununla ilgili de e, etrafındaki kişilerle paylaştığını e, söylediği ifade edildi.
Hı. Rahatsızlığını, evet.
Dolayısıyla belediye çalışmaları, belediyecilik anlamında da e, Sayın Tunç Soyer'le ilgili de çok olumlu ve ılımlı şeyler söylediğini ifade edebiliriz.
Evet.
E, ve şu, şu, şunu da e, en son söyleyip kapatabiliriz herhalde Refik Bey. E, Ke- Kemal Kılıçdaroğlu, C H P'nin Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, İzmir Milletvekili olması sebebiyle İzmir'e çok sık ziyaretler yapıyor. Dolayısıyla hem ilçe belediye başkanlarının hem ilçe başkanlarının bundan sonraki süreçte de daha dikkatli hareket etmeleri. Çünkü genel başkan bir ilçeye geldiğinde vatandaşın kendi belediye başkanı, o ilçedeki belediye başkanı ilgili ne söyleyeceğine çok kıymet veriyor, önem veriyor. Dolayısıyla artık belediye başkanlarının kendi makamında oturmak yerine sokağa inerek belediye başkanlarının vatandaşla diyalog kurması gerekiyor. E, vatandaşın taleplerine kulak vermesi gerekiyor. Aksi takdirde e, bu bundan sonuçlarına e, katlanacaklarını söyleyebilirim.
Ve bir kere çok e, net bir şey var. E, Sayın Kılıçdaroğlu İzmir'de hiçbir ilçede kavga istemiyor.
Evet.
Bunu da açık açık söylüyor zaten. E, kavganın, gürültünün olmadığı, herkesin sahada çalışması gerektiğini söylüyor.
Bazı ilçe başkanları çalışmıyor.
Evet.
E, hatta il yöneticileri zoraki e, iterek, dürterek
Görev vererek, yükleyerek değil mi?
yaptığını ama o ilçe başkanı hadi bir fotoğraf verip gelelim dediğini e, ifade edebilirim ama bu C H P hiçbir, C H P hiçbir yere taşımaz.
Hı hı.
Şunu gördük artık Refik Bey. E, C H P'de bir e, il, il başkanlığı e, değişikliği e, olması gerektiğini görüyoruz.
Evet.
Yani artık Sayın Deniz Yücel de e, artık o mesajı veriyor.
İl başkanlığı problemi var, evet.
Deniz Yücel giderse, eğer gitmesi gerektiğini ben düşünenlerden istifa etmeli. Ama hala bir istifa etmeyeceği e, şeyi var bende. E, istifa etmezse de e, bundan sonra Deniz Yücel'in artık bu partiye verebileceği hiçbir şeyin kalmadığını düşünenlerdenim. Enerjisinin tükendiğini, çok uzun dönem il başkanlığı yaptığını, e, bu nedenle e, çok böyle artık Deniz Yücel'in il başkanı misyonu tamamladığını söyleyebilirim.
Hı hı.
Ve e, bence e, bu seçilecek ismin de e, parti temayüllerine göre e, nasıl yapılması gerektiğini de özellikle e, parti yönetim içerisinden mi seçilecek, dışarıdan mı atanacak, e, bunu hep beraber göreceğiz. Eğer dışarıdan atanacaksa e, il, il başkanının tamamen görevden alınarak atama yapılması gerektiğini, yok eğer e, kendi içinden seçilecekse, eğer o il yönetimi, yönetim kurulu e, meşru bir il yönetim kuruluysa kendi içinden seçerek e, yoluna devam etmesi gerektiğini e, söyleyebilirim.
Evet. Hı hı.